Nurlar içinde yat oğlum. Bu da benim oğlum şeref bayrağıdır. Canımın içi. Sen benim her şeyim, sen benim dünyamsın oğlum. Oğlum, hiçbirisi kalmayacak, hepsi geberecek oğlum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sen cennetinde rahat kusursuz.
Şimdi bunu duyduğumda misafir burada oturuyordu. Telefon geldi. Bu söz söyler söylemez ilk cümlem, senin ayağının altını öpeyim dedim ben. Sen bu haberi verdin ya dedim, aynen böyle. Ve biliyor musun dedim, bugün oğlumun doğum günüydü. Sen bugün de bize bu haberi verdin dedim. Allah senden gerçekten ebediyen razı olsun dedim. Sevincim böyle. Yani şimdi çok farklı, çok anlamlı bir hediye oldu bizim için. Dün söyledim, yine söyleyeyim. Ama Sayın Soylu'mdan, Sayın Erdoğan'ımdan ve oradaki dağda çatışan, onlarla mücadele eden kurban olduklarımdan, askerimden bahsediyorum. Bunun devamını bekliyorum. O Karayılan, Cemil Bayık, Duran Kalkan denen mahlukatların inşallah böyle cesetlerini, ceset olmaz da şöyle yakalanmalarını inşallah göreceğim. Muazzam sevindim. Canı gönülden teşekkür ederim. Bitiyor, bitiyor. Gerçekten PKK denen lanet örgüt bitiyor. Bu nedir? Sofi midir, lain midir, nedir geberdi? Ya ben öyle böyle sevinmedim. Öyle böyle sevinmedim. Hele yani şimdi önce çocuğum için sevindim. Ama bunun ne etkin bir rol üstlendiğini öğrenince sevincim öylesine katlandı ki Süleyman Soylu'nun tırnağına kurban olayım. Çatlayan çatlasın. Erdoğan'ın tırnağına kurban olayım. Çatlayan çatlasın. Bu saatten sonra şu söze dikkate alınsın. Kimseye yalakalık yapacak halde değilim. Ama ortada bir hakikat var. Yazıklar olsun bana, ben bu hakikati görmez, anlatmaz isem.
Allah razı olsun, 100.000 defa razı olsun Cumhurbaşkanımızdan. Yani bundan bize daha büyük bir haber, bir müjde veremezdi. Yani gerçekten Tam da biz oğlumun doğum gününde biz böyle tam da acılı bir anımızdaydık, hüzünlü bir anımızdaydık. Mezara gittik. Geldik ki bize dediler Cumhurbaşkanı bu müjdeyi vermiş. Hamdü senalar olsun. Ya Rabbim çok şükür. İnşallah diğer kara yılanın da o tekle ismini bilip bilmediğim hepsinin, PKK'nın hepsinin bittiği günü de görürüz inşallah. Yani inşallah PKK bitiyor yani, eşimin de dediği gibi bitecek PKK. Bugün Gara şehitlerin ailesinin hepsi, ailelerin hepsinin, Semih'in de, Semih'in, Adil'in, Vedat'ın, Sedat'ın hepsinin bayramıdır. Bugün hepimizin bayramı. Bugün ilk defa yüzümüz biraz olsun güldü. Hamdü senalar olsun. İnşallah kara yılanlar filan da hepsi ölür. Biz nasıl çocuğumuzun cesedini morgda gördük, üstünde durduk. Onlar da inşallah o morga girecekler. Tabii ki önce o cezayı çeksinler. Biz bir çekti, onlar bin çeksinler. Bir nevi inan ki yani sanki bir rüzgar geldi böyle yüzümüze vurdu. Biraz yani baya serinledik. Birazcık hamdü senalar olsun inşallah. Kökü de kazılacak. İnşallah şehidim sen rahat uyu. Oğlumun doğum gününde çok güzel bir hediye geldi. Oğlumun işte bu şerefsizin öldüğü haberi geldi. Oğluma en büyük hediye geldi. Oğlum sen rahat uyu. O, senin hediyen geldi. İnşallah hepsi de ölecek. Hepsi de geberecek inşallah. Oğlumun parfümleri. Evden çıkarken son anı. Son evde çıkar. Küçük şehidim benim, küçük şehidim. Sen rahat uyu oğlum. Yeni komşuna hayırlı olsun oğlum.
İnşallah.
Peygamber Efendimiz'e komşusun oğlum. Bizden selam söyle Efendimiz'e. Müslüman. Annem.